Merhaba arkadaşlar. Yan Oda dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yan Oda dizisinin yeni bölümünde Cevale Hanım'ın torunun suçlanmasına göz yumacak mı? Fikret Bey Şelale'ni destekleyecek mi? Nurcahan Hanım hayal kırıklığına uğrayacak mı? Sevgi ve Fikret ayrıldı mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Cevale Hanım torunun suçlanmasına göz yummayacak. Fikret Bey Şelale'ni destekleyecek. Nurcahan Hanım hayal kırıklığına uğratacak. Sevgi ve Fikret ayrılmayacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.